Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bugün günlerden saat şu anda 5.30. Yaklaşık 1,5 saattir bu inekler yayılıyor. 5 Eylül Pazar. Burası benim regras tarlası. Komşumun inekleri saldık. Buradan zaten kesiyorlar. Burası kesilmemiş kısım ama şu ilerler kesilik. Biçip biçip önüne atıyor. Bugün ben inekleri saldım. 5 tane inek semire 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 yiyorlar. Sanki baklava yiyorlar. Bu ineklerin hepsi, şu iki tanesi düve. İlkene doğuracaklar. Bu ineklerin hepsi gebe. İlerideki simental bir ay kalmadı bildiğim kadarıyla. Az bir şey kaldı. Bunlar daha yeni gebe. Ama regrası, TEFGRASS pardon. Regras değil bu yaz otu. Tefgras'ı çok severek yiyorlar. Kökünden koparıyorlar. Cart cart cart. Tabi bunlar tohuma kaçtı. Tohumlandılar hepsi. Buranın toprağı suyu tutmuyor. Suluyorsun suluyorsun hiç sulamamış gibi. O yüzden tefgraslar çok fazla boylanmıyor. Hemen tohuma kaçıyorlar. Her gün su versen elektrik parası, sondajdan çekiyoruz suyu. Kıştan kalan yem bezelyesinin tohumları döküldü. Onlar bir daha çıktılar. Bu da yem bezelyesi. Bezelyeler çıkmış üstünde. Gel bakalım. Şunlar yem bezelyesi. Bunu koparalım da düvemize verelim. Bura biraz çamur. Komşu da sondaj kazıdı. Burası bayağı çamur olmuş. Bataklık gibi olmuş. Nasıl geçeceğiz karşıya? Kenardan dolaşıyor. Şu anda suyun içine girmek üzereyim. Dibisi dolu buranın. Etrafından dolaşalım. A kızım. Gel. Ne? A kızım. Kaçmayacaksınız değil mi? Bunlar benden korkuyorlar. Gene suyun içine giriyorsun. A kızım al. Al kızım. Al kızım bunu daha çok seversin. Bu bezelye. Al. Korkma. Ha, bir kokla bakalım. Bir yenecek mi bir kokla bakalım. Çok güzel değil mi? Maşallah kızıma. Ha, ye onu. Cart cart koparıyorlar. Kızım yiyor onu. Bunlar da ham düve. Ötekilerden küçük biraz. İşte yaklaşık bir ay oldu tohumlar bu ikisi. Maşallah simental iyice genişledi. Doğurmasına az kaldığı için. Otun sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Cart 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 koparıyorlar.
Gel maşallah tosunuma gel. Gel. Şeyi gördün tabi. Neydi onun adı? Bezelyeyi gördün. Koştura koştura geldi. Rahatsız etti. Alıştınız galiba. 1,5 saattir yayılıyorlar. Böyle otun olduktan sonra hayvan beslemek çok güzel. Bu ryegrass, TEFGRASS, şeker sorgumu gibi imkanlar olduktan sonra, tarlan olduktan sonra gerçekten çok güzel. Yem maliyetlerini en düşüğe düşürmenin en güzel yolu bunlar. Ama imkan olmadı mıydı? Ben zamanında yaptıydım koyun işi. İmkan yoktu. Tarla yoktu. Burası var şimdi ama o zaman yoktu. Simentenin arkasına bakalım. Biraz büyümüş. Daha varken demek ki onu tam büyümemiş. Süte ne kadar faydası var? Şimdilik bilmiyoruz. Komşum birazcık kısıtlı veriyor otu. Diyorum ona sürekli her gün kes doldur önüne, yiyebildiği kadar yesin. Sabah bir harar veriyor. Gene saman veriyor. Eski alışkanlıklarından vazgeçmiyorlar. Bildiğim kadarıyla şu akbaş sağlıyor şu anda. Onun buzağısı 4-5 aylık kadar oldu. O da tohumlandı. Çamura battı inek. Burası niye çamur? Yan tarafa komşum sondaj kazdırdı. Kazdırırken atan çamuru pisliği, darbeli sondajda su atılıyor. Sürekli çamur atılıyor ya. O çamuru pisliği ve biraz önce denemesi yapıldı. Bir 2 saat kadar su akıtıldı. Hemen şu ana çalıların arkasında hemen dibinde. Oradan su buraya aktı. Çamur da buraya aktı. Çamurları göstereyim. Şu kirli toprak. Sondaj da orada gözüküyor işte. Denemesi yapıldı biraz önce. Ağaçların arkasında gözüküyor mu? Oo, ayağıma su battı. İşte sondaj orada. Oranın çamur biraz önce 2 saat akan su bizim tarlaya aktı. Çamur da bizim tarlaya akmış kazarken. Buralar komple çamur. Hatta ayağımda terlik var, çorap da ıslandı.
Bunların karnı bugün süper doydu. Ne güzel böyle hayvan beslemek. İnternette, YouTube'da bir arkadaş vardı. Adını unuttum. Adını Cengiz Doğan, Cengiz Doğan. Onun yaptığı sistemle yapılacak aslında. Aynı benim burası kadar. Burası 5,5-6 dönüm kadar. Yani kameradan büyük görünüyor ama toplam tapu alanı 9,5 dönüm. Yukarıdaki evin olduğu yatakta işte 2 dönüm kadar kayıp varsa, 2,5 dönüm kadar kayıp varsa burası da 7 dönüm kadar. Çok büyük görünüyor da çok büyük değil. O arkadaş şuradan kenardan 2 metre tel çekiyor. Elektrikli çit çekiyor. 20 tane hayvan besliyor. Bu 130 metre uzunluğu, baştan sona kadar uzunluğu 130 metre. Enine de 2,5 metre, 2 metre tel çekiveriyor. Bugün burayı ot biçme makinesi gibi sıyırıp gidiyor inekleri. Aynı burayı da o sistem yapılabilir. Bu başından sonuna kadar, şimdi arkası andayım, sınırdayım ben, tarlamın sınırındayım. Başından sonuna kadar burası 130 metre. Eni de 50 metre. Günlük 2 metre yaysan o elektrikli çitle 20 tane ineğe veya dana ineği ise düveyi 50 metreye kadar 25 gün var. 25 gün içinde zaten en baştaki kısım gene büyüyor ama bu tarlayı biraz inek gübresiyle ve şeker gübresiyle, artık gübreyle bir şekilde beslemek lazım. Sadece su yetersiz. Gübre de atmak gerekiyor. Gübre atınca hızla büyüyor. Yani 5 ay 6 ay ot yeterli. Ondan sonra kışın da ryegrass. Ryegrass kışın biraz da yavaş büyüyor da yaza bahara doğru büyüyor. İşte baharın hızlı biçimle balyayla bir şekilde olacak. Bunları seyrederken zevk alıyorum resmen. Çok fazla olmadığı için 5 tane inek var. Çok fazla çiğnemiyorlar da. Ya bu düve boyuna sallanıp duruyor. Ot mu vurdu, arı mı? Arı var bacaklarının arasında, sinek var. Kızım bir şey olmuyor değil mi? Sağlamsın değil mi? Zararlı şeyler yemiyorsun değil mi? Akıllı. Maşallah düvenin karnı şişti. Kaşınıyor da şimdi. Simentaller uysal oluyor. Akbaş da simental grubuna giriyor ya. Ama Holstein'lar, hele bunlar düve. Bunlar daha çocuk ya. Gelirken nasıl koşturuyorlar, nasıl önüne geçebilmenin imkanı yok. Göte ata ata koşturdular vallahi. <laughs> Sonra geri geldiler büyüklerin, ineklerin yanına. Bir de Holstein cinsi.
Düve orada çamurun içinde şimdi şeyleri yiyor. Bezelyeleri yiyor. Ne güzel oh, fıstık gibi. Daha ne istiyorsunuz? Bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlarım. Uzun zamandır video çekmiyorduk. İnşallah yakın zamanda bir daha çekeriz. Böyle güzel bir manzara bulduğum için çekmek istedim. Hayırlı günler.